Paragrafı sevdiren hoca.
Herkese selam. Ben Paragrafı Sevdiren Hoca. Paragrafa Başlıyorum kampının artık sonuna geliyoruz. Evet, hemen 17. günden kimler yorumlar bırakmış? A. Akıncı yani İrem ne diyor? Hocam rahatsızdım, bir haftadır yoktum, yarın dönüyorum. İnşallah paragrafın ritmi kamp başlayana kadar yetişiyorum. Çok geçmiş olsun İremciğim. Allah şifalar versin. Gizem Sümer hocam günaydın demiş, soruları bırakmış. Esma Çeşmecioğlu hocam ben bazen yeni video gelmediğine çok seviniyorum. Çünkü gün içinde çözemediğim, <laughs> yarım bıraktığım kısımları hallediyorum demiş. Tebrik ediyorum. Şimdi biz bunlara göre yapacağız inşallah. Esma'cığım, Esma'nın gene notları var. Mimoza'nın soruları var. Onları alıyorum. Başka Gülbahar her zaman gibi hocam ilk demiş. Hemen buradan da uçak moduna geçelim. Buraya bırakalım. Evet arkadaşlar, artık şaka maka yani kitabın sonuna geldik. Ben bu hafta sonu bitirmeyi düşünüyordum. Sonra birkaç böyle mesaj gelince hocam böyle biraz daha, biraz daha zaten epi topu belli bir şey olduğumuz için gelen takip eden kitle özel gitsin istiyorum biraz. O yüzden son kısmı biraz daha basa basa gitmiş oluruz. Yani normalde bugün son videoyken muhtemelen salı ya da çarşamba son videomuz olmuş olacak. Çarşamba günü inşallah bitirmiş olacağız. Çarşambadan 26'sına kadar baştan söz verdiğimiz bazı kavramlar var. Aşağıya bıraktınız. Onları küçük küçük ne yapmış olacağız? Paragrafa başlıyorum. Artı taraf diyeceğiz. Orada biz sizin istediklerinizi, istediğiniz kavramları, yorumları aşağıya tek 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 video ekleye ekleye gitmiş olacağız. Tamam mı? 26'sında da inşallah çok güzel bir kampa başlayacağız. Kampın öncesinde de dün duyurduk. Neyi duyurduk? Dedik ki paragrafın ritmi her yerde, ritim her yerde etkinliği. Katılırsanız güzel olur. Çünkü niye? Sizin için yapmış oluyoruz. Kitabı orijinal, farklı, nerede nasıl çekebilirim? Siz çok güzel üreten çocuklarsınız. Hocalarımızsınız, kardeşlerimizsiniz. İnşallah güzel üretkenliğinizle farklı, zevkli, eğlenceli şeyler çıkacaktır diye düşünüyorum. Hadi bakalım başlayalım. Evet hocam hemen başlayalım o zaman. Bölüm 4 test 17 soru 3 demişsiniz. Ondan başlayalım. Bu parçanın başına düşüncenin akışına göre yukarıdakilerden hangileri getirilebilir? Demek ki bizim klasik soru tipimiz neydi? Bu parçanın başına aşağıdakilerden hangisi getirilebilir? Bir tane ihtimal oluyordu. Şimdi burada 1, 2, 3, 3 ihtimal de olabilir. Ama seçeneklere baktığımızda en fazla 2 ihtimal değil mi? Yani 3 taneden en fazla 2 tanesi yukarıya gelebiliri söylüyor. En az da bir tanesi gelmek zorunda. Peki başlıyorum. Yazıyla bağım çok eskilere, ta çocukluk yıllarıma dayanır.
Demek ki yazı ile ilgili bir dünyaya gireceğiz. Ta çocukluk yılları tamam. Yazar olmayı düşünmek, ona karar vermek tabii ki daha sonraki adımlar ama yazı ile bağım ısrarla abi yazarlıktan bahsetmiyor. Bak yazarlık böyle ama ısrarla yazıya geri döndürüyor. O zaman biz merkeze neyi alacağız? Yazıyı alacağız hocam. Merkeze bunu alacağız. Günlük, şiir, roman ne düzeyde olursa olsun daha eskiye gidiyor. Tamam, bunun en büyük sebebi daha fazla seçeneğin bulunmaması diye devam ediyor. Peki hangisi getirilebiliyor? Gençliğimde edindiğim alışkanlıklarımın hiçbirini ileriki yaşlarımda sürdüremedim. Bak normalde sen bu seçeneği, bu ihtimali düşünmezsin değil mi hocam? Çok müthiş bir çeldirici. Müthiş ama öyle böyle değil. Çeldirici derken hangi anlamda? Yani gerçekten bu çeldirici, düşürücü potansiyeli yüksek bir cümle olarak mı konulmuş buraya? Yoksa çeldirici gibi gözüküp cevap seçeneği mi? Şimdi ona birlikte karar verelim. Bu dursun. Tamam mı? Bu dursun. Diyelim ki ulan yani bu gençliğimde edindiğim alışkanlıklar dedi ama yazıdan bahsetmedi. Ben bunu almıyorum dedim. Şimdi içinde bir olanları eleyelim dedin. Tamam mı? O zaman mevzu ya 2 ya 3 ya 2 3 dedin. Bu biri bir kenarda tutalım. Gel hocam 2'ye. Kesintilerle örülü yaşamda bende sürekli olan tek şey neymiş? Yazı. Abi baktığın zaman adam yazı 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 yazı. Abi iki kesin var. O zaman bu var, bu var, bu var değil mi? Yani bir kere içinde iki olmayan her şeyi elerim. Şimdi kesin elenenler grubuna gittim. Kesin elenenlere gittiğim zaman şimdi bu. Şimdi biri almadım, biri baz almadım. 3'e bakalım. Yazabilmenin ilhama dayandığı kabul eden biri olarak acele etmeyi sevdiğimi söyleyemem. Cümleyi merkeze aldığımda bir ilham var, iki acele etmek var. Metne istediğin kadar bak, 3 kere bak, 4 kere bak, 5 kere bak. Ne ilham var ne acele etmek var. Bıdı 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 sevdiğimi söyleyemem. Yazıya bağım çok eskilere. Ne alaka diyorsun değil mi? Patlıyor. Yani 3 her türlü yok işin içinde. Şimdi geriye kaldı bu olay. Abi 1 var mı yok mu? Tekraren sormak istiyorum bu soruyu. Yok diyenler buraya atladı. Var diyenler burada. Şimdi peki neden yok, neden var? Şimdi eğer direkt geçseydim içinde yazı yok cevap Bursa. Peki içinde yazı olmadığı halde hangileri getirilebilire tabi tutulabilir? Buna bir bakalım. Efendim, gençliğimde edindiğim alışkanlıkların hiçbirini ileriki yaşlarımda sürdüremedim.
Bu güreş tutmak, bu spor yapmak, bu handbol oynamak, bu voleybol oynamak, bu resim yapmak, bu müzisyenlik yapmak, değil mi? Müzik aletleriyle uğraşmak, heykeltıraşlık yapmak, her ne geliyorsa. Bıdı bıdı bıdı. Yazıyla bağım çok eskilere, ta çocukluk yıllarıma dayanır. Bak bu gençliğim ama yazı çocukluğa daha eskiye gidiyor. O yüzden onunla bağım devam etti. Ama bununla bağım devam edemedi. Çocukluğumda, yani gençliğimden itibaren hayat şöyle düşün. Doğdun, çocukluğun, burası gençliğin, burası artık orta yaş. Diyor ki abi gençliğimden itibaren ileri olan hiçbir şey hayatımda devamlılık getirmedi. Abi ama diyor şu çocukluk dönemi var ya, buradaki diyor benim hayatımda kalıcılık sağladı. O zaman bu biri de alabilir miyim abi? Alabilirim. O zaman cevabım ne oldu? 1 ve 2. Anlaştık mı? Hocam bak, düşmüş olanlar işte yoruma yazdınız. Biz de o yorumdan hareketle niye düştüğünüzü, niye o çeldirici sizi çeldirdi aldı götürdü ya da çeldirdi aldı bu tarafa getirdi. Tamam mı? Bunu açıklayabildiğimizi düşünüyoruz. Umarım olmuştur. Peki gidelim diğer sorumuza doğru. Neymiş efendim? Bölüm 4 test 17 soru 4 demişsiniz. Diyor ki bu parçanın başına düşüncenin akışına göre aşağıdakilerden hangisi getirilemez? Bu defa az önceki soru tipinin tam tersi. 4 tanesi yukarıya gelebilecek, bir tanesi gelemeyecek. İzin vermediğimiz cümle hangisi ve neden? Şimdi buna odaklanacağız abi. Bakalım. İnsanda bilme isteği doğal bir dürtü kabul edilir. Demek ki merkeze almam gereken şey ne? Bu bilme isteği. Tamam abi, aldık. Devam ediyorum. Doğal bir dürtü kabul ediyor. İnsan aklının doğal olarak sorduğu soruların belli bir sistematik ve iç bütünlükle yanıtlaması gerekir. Tamam. Çünkü insan sığ ve temellendirilmiş görüşlere yetinmek istememektedir. Tamam. Çünkü insan yetinmek istemiyor. Bu nedenle her zaman sorularına derin yanıtlar bulmak için uğraş var. Abi derin yanıtlar bulmaya çalışıyor. İnsan hayatının amacı evrende bir düzen olup olmadığı, ruhun varlığı, nasıl bir yaşam sürülmesi gerektiği, neyin falan filan. Abi bu da düzen kelimesiyle burayı şu aşağı tarafı tutabilirim zihnimde, değil mi? Yani metni aslında kendimce ufak kodlara ayırmaya çalıştım. İşte derinlikler, düzenler ve bilme isteği. Ben metni 3 parçaya ayırabildim kendimce. Şimdi seçeneklere gidelim.
Felsefe, insanın sorduğu sorulara yanıt arayan bir disiplindir. Bakıyorum abi, evet. Niye? Abi bilme isteği sorduğu soru. Yani soru sorarsın. Niçin? Bir şeyi öğrenmek için, bilmek için değil mi? Onun yanıtı nedir baba? Söylesene dersin. Tamam. Bu cevap veriyor. Bütün bilimler septik anlayıştan ve varlıkların sorgulanmasından doğmuştur. Yuh! Şimdi bir kere şunu unutma hocam. Bir yerde genelleme ya da özelleştirme varsa %99.9 cevap odur. Unutma bu söylediğimi. Tamam mı? Yani bu söylediğime göre cevap budur. Şimdi metnin bir kere bütün bilimler diyor. Bir kere bu bütün bilimlerden burada metinde bahsediyor mu? Cevap efendim? Efendim duyamadım. Hayır değil mi? Hayır. Peki yok abi burayı hızlı atladım. Ben buraya tam bakamadım diyorsan aga septik anlayıştan, varlıkların sorgulanmasından diyorsun. Septik dediğin şey ne? Şuraya yaz. Kuşkuculuk değil mi? Al sana felsefe. Abi kuşkucu hiç metinde kuşku duymakla ilgili bir şey söyledi mi? Hayır, söylemedi. Yani iki kez Bursa diyorum. Peki devam edelim. Devam edelim hocam. Devam edelim. Devam edelim. Merak, öğrenme, soru sorma. Bakın hocam merak, öğrenme. Al abi bilmek nedendir? Soru sormaktan değil midir? Değil midir hocam? Bak sorduğu sorular diyorsun. Niye sorarsın? O merakı gidermek için değil mi? Devam edelim hocam. Başka şeyler getirelim. İnsan düşünen bir varlık olduğu için aklındaki sorulara cevap arar. Bak ne dedi ki her zaman sorulara derin yanıtlar bulmak için. Abi ben aklımdaki sorulara cevap bulmak için bir şeyleri soruyorum değil mi? Çünkü burada cevapsız kalan alanlar var. Onları doldurmam lazım. Tamam baba doldurduk. İnsan bilmediği öğrenebilmek için sürekli olarak sorular sorar. Abi nerede? Bak ne diyor? Diyor ki yanıt bulmak için, aklındakilere yanıt bulmak için getirirsin. Al abi aynı şey değil mi? Aynı şey. Yani metin sana cevap veriyor mu hocam? Veriyor. Cevapsız kaldığı yer neresi? Abi iki kere hatta üç kere Bursa deyip işi bitirebiliriz. Tamam mı? Hadi hocam geçelim o zaman. Geldik nereye? 19. yüzyıl sorusuna. Peki gelelim kalemimizin düzgün haline. Bu parçada boş bırakılan yere düşüncenin akışına göre aşağıdaki hangisi getirilemez? Bu defa ortaya gelecek. Bu defa eğer ortaysa ne lazım bize? Köprü lazım. Abi hem önden hem de arkadan bağlantı grupları lazım. Peki metin ne diyor ki bir bağlantı kuralım?
19. yüzyılın ikinci yarısında Fransız Lumière kardeşlerinin sinemografik cihazını icat etmeleriyle birlikte ortaya çıkan ve ülkemizde de takip eden yüzyılın başlarında gelen sinema sanatının ilk örnekleri tüm dünya gibi ülkemizde de öncelikle belge filmler üzerinden oluşturulmuştur. Şimdi abi birinci aşama aslında sinemanın nasıl var olduğunu anlattı bize, değil mi? Abi belge filmler üstünden sinema bir kere çıktı. Eyvallah. İki. Dünya savaşlarının hemen, bak burayı şöyle alayım daha zihninde canlansın. Dünya savaşlarının hemen ertesinden günümüze kadar ise sinema bıdı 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 bıdı. Çünkü orada bir eşik var demek ki. Birinci Dünya Savaşı, İkinci Dünya Savaşı, oraya kadar bir şeyler olmuş. Ondan sonrayı da bizim için ayıracak. Peki ayır abi ne diyor? Şimdi halk kitlelerinin görsel sanatlar içerisinde en çok ilgi duyduğu, belki de dünyanın en yaygın olan, hocam gel hemen buralara al. Şimdi ilgi duyulan, en yaygın olan, her yere yayılmışsa artık hemen hemen herkes o işin içinde var. Ona katkı sağlıyor ya da katılıyor, değil mi? Peki internet altyapısı sayesinde kısa video temelli, abi kısa video temelli olduğunu ya da internetin desteğiyle neye dönüştü? Bak kısa temelli mecralara, abi hiç şuna dönüştü diye bir şey var mı? Zihnimizde bu. Hayır. Metnin dışına baktığımız zaman evet kısa kısa, evet internet gelişti, evet sosyal medya dediğimiz bir şey oldu, evet şimdi dikey videolar, dikey sinemalar, dikey filmler oldu mu? Oldu. Doğru, bu bilgi doğru ama metinde yok. Metinde yok. Dışarıdan bilgi getirirsen cevap A. Dışarıdan bilgi getirmezsen cevap A. Anladınız mı? Niye cevap A, cevap A dedim? Dışarıdan bilgi getirirsen bu getirilebilir olarak alırsın. Tuttum. Ama dışarıdan bilgiyi getirmezsen bu getirilemez olur. O yüzden cevap A. Anlaştık mı? Güzel. Gittim şimdi aşağıya. Şu B, C, D, E'ye bir bakalım. B diyor ki teknik altyapı ve içerik üzerine çok büyük bir birikim koyarak alabildiğine ne yapmış? Gelişmiş. Zaman içerisinde geliştirdiği türlü konuları alanını genişletmiş. Hemen her insanın görmek isteyeceği görüntüleri aktarır duruma ulaşmış. Hemen her insanın görmek istediği şey ne? Alan genişlemiş. Çırağı da, ustası da, ekmekçisi de, teknisyeni de, doktoru da, öğretmeni de, eğitmeni de, aklına her ne branş gelirse gelsin hemen herkes oradan bir şey bulabiliyorsa alan genişlemiştir. O zaman en çok ilgi duyduğu ya da yaygınlaşması kolaylaşmıştır, değil mi? Başlangıcındaki belge niteliğin yanına başka konuları da eklemişse yine yaygınlaşmıştır. Bu da bu dört seçeneğin tamamında onun gelişimini gösterir. Ama A seçeneği gelişimini mi yoksa evrimini mi gösterir? İşte bu soru işareti. Anlaştık mı? Harikasınız ya.
Peki gidelim, gidelim, gidelim. Yok çok gittim durdum. Yürü, yürü, birazcık geriye. Harika. Şimdi diyor ki yukarıdaki parçada anlam bütünlüğüne sağlanabilmesi için aşağıdakilerden hangisi de tamamlanmalıdır? Bu defa finale hangisini getirelim? Diyebilirim ki diye bitirmiş. Diyebilirim ki. O zaman bana bir final cümlesi lazım. Yukarıdakinin özeti lazım baba. Hadi oku. Bir Virgilius, bir Dante, bir Shakespeare, bir Goethe. Doğduğu zaman bütün Avrupa şiirinin geleceğini değişmiştir. Yani bu adamlar her türlü etki etmiştir. Buradan buna anlıyorum. Etki etmiş. Olumlu ya da olumsuz, bunu bilemem. Ama etki etmiş değil mi? Bunu anlıyorum. Güzel. Büyük bir ozanın yaşaması. Abi büyük ozan dediğine göre bu büyük ihtimal bu oldu artık. Bir şeyler ilk ve son olarak yapılır. İlk ve son. Yani bu adamlar ya bir çığır açıyor ya da taklit edilemeyeni yapıyor değil mi? Bak ikisinden birisi. Yani ya orijinal bir şey ortaya koyuyor ya da taklit edilemeyeni. Daha önce yapılanın üstüne bir şey koyup ama ondan sonra o tekrar yapılamıyor. Abi dışarıdan baktığında kolay lan bu yapılır. Yapılamıyor işte baba. Yapılamıyor. Kolay gözüküyor sadece. O da işte işin sanatı, üstatlığı. Sonra bunlar yeniden başarılamaz ama öte yandan her büyük ozan geleceğin şiirinde kullanılacak karmaşık gereçleri bir yenisini ekler. Abi bak kilit olan kısım neresi? Tam da burası. Niye? Ne diyor bak? Yeniden başarılamaz. Yani bu amcaların yaptıkları tekrar yapılamıyor, taklit edilemiyor. Her büyük ozan geleceğin şiirinde kullanılacak karmaşık gereçlere bir yenisini ekler. Yani bu çorbada bizim de artık neyimiz var? Abi bizim de tuzumuz var. Yani onlar mutlaka kendilerinden bir aroma, bir tat, bir mühür katmışlar, tamam mı? Evet abi. Şimdi her ölçüm içine ozan kendinden bir parça katmış mı? Katmış. Şimdi buna göre bakacağız. Şiirde geçmişe hiçbir şey borçlu olmayan tam bir yenilik yoktur. Çünkü herkes içine bir şey katmıştır. Kesinlikle cevap budur. Bitti. Niye? Abi orijinallik diye bir şey var mı? Var ama herkes bir şey katmış bunun içine. Herkesten bir parça bir şey var. Ama tas tamam ben getirdim, ben yaptım, ben buldum. Yok. Niye? Abi soru bankasına biz bunu getirdik. Sen soru bankasına filanca özelliği koydun hocam. Ama soru bankasının o soru kısımlarını sen mi buldun? Hayır. Bak ne oldu? Herkes bir şey buldu. Herkes bir şey ekledi. Böyle. Yani %100 orijinallik diye bir şey yok.
Yazdım. Her ozanın, her sanatçının değeri kendi abi değerle ilgili hiçbir şey yok. Bu gitti bir kere. Peki başka? Bir ozanın büyüklüğü ölmüş ozan ve sanatçılarla bir bağının olmaması. Aga bağla hiç bir bağının olmaması. Tam tersi. Bağ var abi, bağ var. Bağ var. Çünkü adam bir şey kattı içeriye. Sanatta yenilik yalnızca eserin kendinden doğar, geleneğe bağlı değildir. Tam tersi, geleneğe bağlıdır. Demek ki yine bağ var. Bir anıt eserin bütünle hiçbir bağı yoktur. Al, bağ kelimesinin bizatihi kendisi var. Hayır abi, bağ var. Bak şu üçü tas tamam bağ ile geçmiş ile ilişkili olduğunu gösteriyor. Bu zaten değerden bahsediyor. Hiç alakası yok. A seçeneği de tas tamam bize metnin vurgusunu, kurgusunu devam ettiren bir yapıya yolculuk yaptırıyor. Peki. O zaman ne yapalım? Şöyle ileriye doğru, ileriye doğru kayalım, kayalım, kayalım. Gittik mi? Hah, şimdi oturdu. Eyvallah. Eyvallah. Bir tık da büyütebiliriz hatta, değil mi? Ama aşağı alarak. Hah. Test 19 soru 1 hocam. Yuh, bu ne ya? Bu ne ya? Diyor musunuz? Yukarıdaki numaralanmış metinlerden hangisinin sonuna, yani devamına parçası getirilmelidir? Abi o zaman final devamlılığına bakacağım ben. Hangisiyle devam edeceğim? Peki. Bunun örneklerinden biri. Şimdi bunun dediğine göre tam o sondan tık yakalayıp götürecek bir şey olması lazım. Peki hocam anlattığın şey ne? Birçok kişi bilimsel tedaviler yerine duyduklarını tercih eder. Bakın duyduklarını. Tamam. Ne demek yani? Oysa bir kilit koydu. Modern tıp deney ve gözleme dayanır. Neye? Deneye, gözleme. Tamam. Aşılara rağmen hala karşıt yaklaşımların olması bunu gösterir. Bu durum bilimsel düşünmenin içselleştirilmemesinden kaynaklanır. Bilgiye ulaşmak kolay olsa da onunla düşünmek ayrı bir beceridir. Yani aslında istiyorum ama modunda kalıyoruz. O zaman bu yani birey olarak evet hani bilim tamam, deney, gözlem ya olmak istiyor ama sanki diyor, sanki ya bu. Şimdi böyle sankili bir şey aramam lazım. Gel abi metne, kırmızıdan gideyim. Diyor ki doğru bilgiye ulaşma arzusu insanlık tarihi boyunca hayatta kalma güdüsünün bir uzantısı olarak şekillendi. Bu ihtiyaç, yani hayatta kalma.
Sezgiden çıkarak bilimsel yöntemi doğurdu. Diyor ki gözlem, deney, sonuç gibi aşamalar güvenilir bilgi üretmenin temelini attı. Sona gel abi, sona gel. Ancak bireyler bu yöntemle her zaman eşit düzeyde yararlanamıyor. Bilim toplumu dönüştürürken birey geride kalabiliyor. Abi tam böyle bu iç bağlantıları da koruyor gibi mi? Evet. Toplumu dönüştürürken birey geride kalabiliyor. Bunun en büyük örneklerinden biri de bu. Bak topluma diyor ki gel diyor, bilim diyor. Aa evet diyor. Hastaneler kuruluyor, aşılar, onlar bunlar. Ama yapıyor muyuz? Yapıyoruz. Evet, bir çok uygun abi. Çok uygun, çok uygun. Peki başka bir kanala geçelim. Bursa. Sondan gel. Oysa bilim herkese yol gösterebilir. Bunun içine bilgiyi sorgulanabilir bir araç gibi. Bilginin sorgulanmasından bahsediyor mu burada? Hayır. Eledim. Geldim buraya. Bu da belirsizlikten kaçınan bireyleri abi kesinlikten çok olasılıklarla çalışır. Belirsizlikten kaçan bireylerle belirsizlikten kaçınmaktan bahsediyor muyuz burada? Cevap hayır. Gel buraya. Çocuklara erken yaş bilmem ne dedin. Bak hocam diyor ki eğitim diyor düşünme biçimini veriyor. Doğru, eğitim düşünme biçimini vermelidir. Yani al hocam bu bilgiyi kullan mı? Yoksa hocam bilgi böyle olduğunda şöyle mi düşünmek lazım, böyle mi düşünmek lazım? Bir düşünüversene. Bak düşünmenin tarzını düşündürtüyor. İşte bu eğitim oluyor. Biz burada hocam gel bu soruyu çözelim mi? Yoksa hocam soruya bir de böyle baksak ne dersen? Ne dersin? Değil mi? Şimdi işte mesele bu. Düşün, hani balık tutmak mı? Balık tutmayı öğretmek mi? İşte mesele burada mı? Tam olarak burada hocam. Düşünme mekanizmasını harekete geçirmek. Peki toplumun bilimle uyumu bireyde başlar. Abi burada tam tersi. Doğru. Bireyde başlar ama bireyin ona uyum sağlayıp sağlamama meselesi. Yani en büyük çeldirici olsa bu olur derdim ama tas tamam metin buraya geçtiği zaman tık tık takılıp kalıyor. Anlaştık mı? Yani bir daha cevap niteliği olmuş oluyor. Geldim hocam 5'e, sona bakıyorum yine. Bu değişim zaman alır ama sorgulama başlar. Bilimle yaşayan toplumlar krizleri daha iyi yaşar. Çünkü bilim yol bulma, yön bulma sanatıdır. Bilim yönü bulsun bakalım diyoruz. Buna örnek veriyor muyuz? Yok, vermiyoruz. Bunun örneklerinden biri diyoruz. Yön bulduğuna dair bir şey ortaya koyuyor muyuz? Cevap hayır hocam. Vermiyoruz. Net bir şekilde nerede kaldım? A'da 1'de kaldım. Anlaştık mı? Güzel, harikasınız.
Hadi o zaman son soruya doğru ilerleyelim hocalarım. Bu parça iki paragrafa ayrılmak istense çok dikkat buyurun. Kriz bir yer var. Hep klasik alıştığımız gibi gelsin isteriz ama hocam DGS, ALES, kpss burada biraz kırılmalar fazla olabilir. TYT'de çok fazla kırılma, çok orijinallik bu tip sorular için çok mümkün gözükmüyor ama hani olmaz diye bir şey de yok. İlk paragraf sorulmuş. Aman ha dikkat, normalde bizim yapımız nedir? Abi 1, 2, 3 ise bize sorulan budur değil mi? 1, 2, 3, 4 genellikle hani ikiye ayırma soruları 4, 5, 6 böyledir. İkinci paragraf buradan başlar. O yüzden cevap nedir? 4'tür. Ama şimdi eğer sen ilk paragraf nerede biter dersen o zaman cevap bu olmalıdır. Tamam mı? Şimdi bu bakalım bu metin ne diyor, ona bir bakalım. Şimdi bu metin 1, 2, 3 mü diyor? Bugün televizyon programlarında sunulan konuların çok büyük bir bölümünü kavrayabilmek için hiçbir özel eğitim ve yeteneğe gerek yoktur. Merkezde ne var? Televizyon. Abi televizyonu izliyorsun ya, izlerken bir şeyin uzmanı olmana gerek yok. O zaman ne demek istiyor? Abi iyice seviye düştü. Niye? Çünkü izlediğin şey gerçekten uzmanlık gerektiriyor. Evet. Hayır. Bunlar kesinlikle hatalı bilgi aktarıyor. Diyemiyoruz ya kardeşim. Diyemiyoruz. Seviye o kadar alta düştü ki, İnsanları o kadar böyle yontlaştırdılar ki, tırnak içinde aptallaştırdılar ki bu makinalarla. Hocam çok büyük sıkıntı bu dedirttiriyor. Bak bir bunu dedi. Peki iki, bu kara kutu televizyona biliyorsunuz kara kutu diyoruz. Yazının ve basım evinin kıymetini giderek azaltırken niye? İnsanları kitaplardan koparttık. İnsanı kitaptan kopartınca düşünmeyi, yorumlayabilmeyi unuttuk. Ne derlerse artık onu yapmaya geçtik. Bunu mu yapmalıyız? Sorgulamalı mıyız? Hocam bunu düşünmemiz lazım. Peki kültürü, eğitim ve diğer tüm toplumsal değerleri yavaş yavaş erozyona uğratmaktadır. Demek ki ne yaptı? Yazının kültürü, eğitimi, basım evini ortadan götürdü hocam. Çok önemli bu. Tüm bunlar önceleri televizyonun, tüm bunlar dedi bu saydıkların hepsi önceleri televizyonun ve şimdilerde diğer elektronik medyanın akımına ayak uydurmak zorunda karşı karşıya kalmıştır. Kesinlikle 1, 2, 3 birbirine bağlıdır. 4'e bakıyoruz. 4'e bakıyoruz ne kadar televizyon? Toplumların iletişim süreçlerini o toplumları oluşturan kitlelerin sosyolojik yapısından soyutlamak imkansızdır. Bakın arkadaşlar, toplumun artık iletişim sürecine geçti. Toplumun iletişim sürecine geçtiyse başka bir evrene geçtik. Bizim iletişim düzeyimiz işte nüfusumuzu genel görünüm budur. Artık şöyle olmuş oluyor. Şu 4, 5, 6 dediğimiz kısım gerçekten de burada örnek verdiğim kısım ikinci bir metin oldu.
Bize ne lazım abi? İlk paragrafın son cümlesi. İlk paragraf 3 ile bittiğine göre cevabımız burada. Sakın ha gelip de buraya atlamayalım. Hadi bakalım. Evet arkadaşlarım, canlarım, güzellerim. Şimdi ne yaptık? Burada biz paragrafta yapıya dair soruları da yaptık. Anlatım teknikleri kısmı kaldı. Hemen onu da bugünden yarına çözelim inşallah hep birlikte. Ne yapmamızı isteyeceğiz? Hemen söyleyeceğim. Neredesin? Şimdi burası tamam. Cümlesi getirilebilir. Tanı gözü. Harika. Arkadaşlar test 22'den başlıyoruz. Yani anlatım tekniklerinden. Test 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Evet, son bölüme kadar geleceğiz. Son bölüm zaten çok daha keyifli, çok daha hızlı akacak bir bölüm. Allah izin verirse bu bölümü de inşallah yarın ödevlendirmiş olacağız. Çarşamba günü de son bölümün benden hangi çözümlerini istiyorsanız onları yapacağım. Çarşamba günü fiili olarak paragrafa başlıyorum kampını neticelendirmiş olacağız. Ondan sonra benden istediğiniz kavramlar en baştan beri örnek veriyorum, açıklamayla tanımlamanın farkını anlatır mısınız dediniz, anlatacağız. Ondan sonra anlam kavramları var, yazarın kullandığı kavramlar var. Bunları anlatır mısınız demiştiniz, anlatacağız. Hocam DGS'deki atmosfer nedir? KPSS'deki atmosfer nedir? Şöyle bir önümüze yığar mısınız detaylı istatistikleriyle? Onları tek tek detaylı olarak sunacağım size. Anlaştık mı? Onun dışında da hocam bunu da anlatır mısınız, bunu da anlatır mısınız dediğiniz şeyleri de tek tek içeriye bırakmaya çalışacağım. Anlaştık mı? Peki, kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.
Paragrafı sevdiren hoca.